Klimalarda uyku modu ne işe yarar ve uyku modu nasıl ayarlanır? Öncelikle klimanızın kumanda modeli kapaksız model ise sol tarafında yer alan açma kapama düğmesine basarak klimayı çalıştırın. Daha sonra mod tuşuna basarak kar tanesi, üçgen, damla, güneş sembolleri yer alan düğmeden istediğiniz konumu seçim yapın. Kumandanızın aşağı yukarı ok tuşları ile sıcaklık derecesini seçebilirsiniz. Ardından Sleep tuşuna basın. Light ve Room Temp tuşlarını kullanarak kapanış süresini ayarlayabilirsiniz. Bu tuşa her bastığınızda klimanın kaç saat sonra duracağını, kapanacağını gösteren rakam belirecektir. Son olarak Set Clear tuşuna basarak rakamı sabitleyebilirsiniz. Klimalardaki uyku modu, uyku döngüsünün her aşaması için ideal koşullar oluşturmak üzere sıcaklığı otomatik olarak kontrol etmektedir. Böylece kaliteli bir uyku sonrası kendinizi tamamen yenilenmiş hissedebilirsiniz. Ayrıca normal soğutma veya ısıtma moduna göre daha az enerji tüketmektedir.